Evet arkadaşlar, yeni videomuza hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte kafadan headshot vurma, Allah vurma oyunu oynayacağız. Tabii kafamızın acımaması için şöyle bir maske takacağız.
Bana takma, tamam mı?
Gel. Tamam, gel bir gösterelim arkadaşlara.
Böyle Spiderman.
Tam şuradan vurmaya çalışacağız. Sırayla birbirimize takacağız. İlk Ömer vurmaya çalışsın o zaman.
Ama bana tak.
Başlayalım.
Evet.
Evet, başlayalım. Evet, Ömer şimdi vurmaya çalışacak. Hadi ben duruyorum. Bismillah. İnşallah gözüme falan girmez. Vuramadı ki.
Şimdi ikinci.
Sıra ben Ömer'i vurmaya çalışacağım. Hadi bakalım. Bayağı bir geriden vuruyorum.
Biraz.
Gözükmeyebilirim. Hakikat vurdum. İşte ben ya.
Sıra bende, sıra bende.
Bu arada en az puanı alan kişi en sonunda istediği şeyi yaptırabilir, en az puanı alan kişi. Şu an 1-0 ben öndeyim. Hadi bakalım. Bismillah.
Acaba gözünden vursa, acaba yanağından vursa.
Hadi hadi. Sayalım mı? Nerede? Buradan mı vurdun?
Hayır, burada.
Tamam, o zaman sayalım. 1-1. Evet, şimdi sıra bende. Şöyle çektik. Atışımızı yapıyoruz. Yes.
Ya!
Ömer bir de kafasını oynatmasa. Pardon, 2-1. 2-1 aynı.
Vurdun mu? Hadi al bakalım.
Vurdum. Vurdum. Evet, geri gidiyorum. Dur, bekle bekle. Vur.
Ya hak. Ya!
Aa, vuramadım.
Kapının önüne git.
Hadi git. Vuruyorum. Hazır mısın? Kafanı çektin de neyse, zaten kafasını çekmesi bile olmayacaktı. Şu an hala 2-1. Evet, başladım hadi. Vuramadım. <laughs> Vuramadım. Şimdi ben vuracağım Ömer'e. İyi izleyin.
Koronavirüsler.
Hadi. Her kafanı oynatma bak, saymam.
Ah!
<laughs> Evet, <laughs> vuramadım tam kafasından.
Burandan vurdum, burandan.
Evet, gene sıra bende.
Tamam.
Burada şaşı gibi duruyorum ama değilim.
Atarım ha.
Hadi hazır gözüküyor inşallah. Geri git, tamam neyse at. Bismillah bismillah.
Haydi.
Sen de buramdan vurdun.
Vurdum.
Buramdan vurdun.
Vurdum.
Buramdan vurdun ha. Bismillah. Bismillah. Geç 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 geç. Ya bu kurşun gitmiyor. Ben ya saymıyorum ya.
Ya!
Ama şu an ben öndeyim.
Yine.
2-0. Aman 2-1. Hayır. At. Bismillah bismillah.
Gitmedi.
Vuramadım. Vuramadım.
Ya ama bu mermiler bitince olacaktı.
Hoppe hoppe. Evet arkadaşlar, bu sefer ben eğer dediğim gibi Ömer'e maskeyi takıp onu tam burasından vurursam oyunu kazanıyorum ve Ömer'e istediğim ceza yaptırıyorum. Ama vuramazsam Ömer beni vurmaya çalışıyor. Vurursa devam yani, 2-2 olduğumuz için devam.
Allah. Buraya önce.
Silahımız hazır. Bu son vuruşum inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya sıyırdı, hakikaten sıyırdı. Gerçekten sıyırdı. <laughs> Ömer vurursa berabereyiz.
Vuracağım.
Vuramazsa artık ben kazanacağım.
Vurdum.
Gerçekten vurdu. Yok böyle bir şans.
Geldi.
Şu an 2-2'yiz. Eğer şimdi ben vurursam kazanacağım. Ben vuramazsam Ömer vurursa o kazanacak. Vurmuş lan.
Hadi yap, şöyle yap, hadi yap.
Vuruyoruz. Dur ama dur. Vallahi vurdum, kazandım. 3-2. Evet, bu oyunun galibi ben oluyorum ve galibiyim değil mi ben? Evet, galibiyim. Şimdi Ömer'e istediğim ceza yaptırabilirim. Ömer'e pul biber yedireceğim ama çay kaşığından daha az bir şey yedirelim.
İşte bu kadar.
Evet, acı biberimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz eğil. İyi. Çok fena koyu bir kokusu var. Vallahi yedi. Eğil. Yedi. Iy. Evet, cezasını da çekti arkadaşımız. Tamamdır. Evet, bu videonun da son... <clears throat> Bir saniye, ışık buna çok fena vuruyor. Bismillah. Bu videonun da gel birlikte kapatıyor. <laughs> Yandı şu an ağzı. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Bu videoda Ebrar olmak istemedi.
Bitiriyoruz arkadaşlar.
Çünkü sınavları var ve sınavları çalışıyor. Hepinizi çok çok seviyoruz.
Bitiriyoruz arkadaşlar. Size iyi eğlenceler de benim gibi hesabınıza girmek istiyorsanız TikTok hesabına.
Görüşürüz arkadaşlar.
Yallah.